Nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Siz de hoş geldiniz.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Siz de sağ olun. Evet. Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Efendim niye zahmet ettiniz?
Çok teşekkür
O zaman açıyorum. Beraber. Beraber alalım. Çok teşekkür ederim. Efendim, hoş geldiniz Halil Bey. Şeyi de açalım böyle. Evet.
Buradayız efendim.
Sinem sana verelim orayı.
Buradayız başkanım.
Bey'e, evet. Buyurun Murat. Nebi Bey. 1, 2, 3. Nasıl şey?
Çok başarılı.
Başarılı da dizaynı yapılmış. Heykel.
Buradayız başkanım.
Zeki Başkan nerede?
Evet.
Gel.
Türkiye'de erozyonla mücadele, ağaçlandırma, Doğal Varlıkları Koruma Vakfı kurucusu, Türkiye'nin Toprak Dedesi Hayrettin Karaca'yı 20 Ocak 2020'de biz 97 yaşında kaybettik. O bütün yaşamını ve özellikle 70 yaşından sonraki dönemde bu vakfı kurarak toprağın ve yeşilin, yani bugün insanların yavaş yavaş görmeye başladı ama böyle bu kafayla gidersek önümüzdeki süreçte çok daha acı ve ağır faturalar ödeyerek göreceğimiz, keşkelerimizin çok olacağı bir sürece doğru gidiyoruz. Altı temel ilkeden bir tanesi olan ekolojinin o başlığın altını iklim ve enerji için Avrupa Belediye Başkanlarıyla bir sözleşme imzaladık. Biz bunu Türkiye'de 2021 yılında imzalayan tek belediyeyiz. Türkiye'de tek belediye olarak yer aldık. Biz iklim ve enerjiyi sadece biz korursak, bir kişi korursa, bir belediye korursa bunun dünyaya çok faydası olmayacaktır. Ölçek işi bu. Sonuçta fikir birliği, davranış birliği, anlayış birliği geliştirmek lazım. Yaptığımız binaları ekolojik manada yeşil binalara verilen LEED sertifikasını önceleyerek yaptık. Mesela Yenişehir Beceri Temelli Eğitim Merkezi yine Mersin'de altın madalya sertifikası alan ilk ve tek binadır değerli arkadaşlar. Yani çevre uyumlu olan. Bizim bu yaptığımız uygulamalarda tabii ki bölgemizde yatırım yapan müteahhitler de bunları örnek alarak LEED sertifikalı uygulamalar yapmaya başladılar. Ve biz önümüzdeki günlerde Yapacağımız çalışmalarla birlikte, yani biz sivil toplum örgütleri, ondan sonra bu alana yatırım yapan insanlar, Mimarlar Odası ve benzeri kurumlarla oturup konuşacağız. Ve bundan sonra LEED sertifikasının ana temellerini zaten mecbur ettik. İşte bir inşaat yapılırken önceden olduğu gibi değil, çevresinin daha derli toplu olduğunu görürsünüz. Bugün bir tane daire yapan müteahhitin 4 tane ağaç dikme zorunluluğunu getirdik. Havai fişek ve dilek feneri. Arkadaşlar bunların yaşamımıza hiçbir katkısı yok. Nostaljik ya da görsel bir görüntü sağlayabiliyor ama kuşları öldürdüğü ya da evdeki sokaktaki hayvanların huzurunu kaçırdığını, yaşlının, çocuğun rahatsızlığına sebebiyet verdiğini, yani buradan kalkıyor, nereye ineceği belli değil. Dolayısıyla çevreyi koruyacaksak, çevreye önem vereceksek bunu el birliğiyle, gönül birliğiyle, samimi bir biçimde yapmamız gerekiyor. Yıkılması planlanan binalarda, eski binalarda asbest kontrolü yapan tek belediyeyiz. Asbest kontrolünü yaptırıp ondan sonra eğer asbest varsa asbestli bina yıkım kurallarını uygulattık ve uygulatmaya devam edeceğiz. Mesela sahilde yıkılan bir binada biz asbest kontrolü yaptık. 19 noktada asbest tespiti oldu ve 20 tonluk asbestli malzemeyi biz usulüne uygun uzmanlar tarafından paketlendi, Ankara'daki tesisine gönderildi. Onu yapmasaydık ne olacaktı? Asbest doğada kaybolan bir şey değil. İşte havaya uçacaktı, bir aracın üstüne düşecekti, yola düşecekti, araç geçecekti, havaya çıkacaktı. Birisi teneffüs edip akciğerine yerleşinceye kadar o doğada kalacaktı. Samimi bir biçimde bu çalışmaları devam ettireceğiz. Yeşil bir Yenişehir'i, daha yaşanabilir bir Yenişehir'i koruyup kollamak ve geliştirmek bizim görevimiz. Neden? Bu işleri yaparken en büyük önderimiz Sayın Hayrettin Karaca, Türkiye'nin toprak dedesi. Onlar bize bu ışığı yaktı, bu sorunların altını çizdi ve sizin gibi gönüllüleri var etti ve onlarla beraber yol yürümeye devam edeceğiz. Sayın Karaca Alternatif Nobel olarak da bilinen Doğru Yaşam Ödülü ve Birleşmiş Milletler Orman Kahramanı Ödülüne layık görülmüş. Gerçekten önder. Dolayısıyla el birliğiyle, gönül birliğiyle, çağdaş bir bakış açısıyla yol yürüyeceğiz. Daha yaşanabilir bir ülkeyi her alanda var etmeye çalışacağız. Tekrar hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Parkın güzelliğini görünce buraya dedik belediyemizden rica edelim. Toprak dedemizin parkı olsun burası. Onun adına verelim bu parka dedi. Dilekçemizi verdik. Değerli başkanımıza da ilettik. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Meclisten de geçti. Ve bugüne geldik. Nebi Bey heykeltıraşımız olağanüstü güzel bir heykel yapmış.
Bir alkış.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Hayrettin Karaca Parkı Türkiye'nin birkaç yerinde açıldı ve heykelleri kondu. Bize gelen heykel resimlerinden en çok benzeyen, en başarılı olan kesinlikle bizimki. Onun için ben bir kere daha teşekkür ediyorum. Evet, en başta bugüne gelmemize emeği geçen en başta çok değerli belediye başkanımız, bizim hiçbir isteğimizi, dileğimizi geri çevirmeyen değerli ve sevgili diyeceğim izninizle <laughs> belediye başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit'e, Yenişehir Belediyesi mensuplarına çok çok teşekkür ediyorum.